Hoş
Merhaba
Hoş geldin.
geldiniz.
Derya, nasılsın?
Merhabalar. İyisiniz.
Hoş geldin.
Nasılsın? Teşekkür ederim.
İyiyim canım. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Ben de iyiyim canım.
Sizi gördük daha iyi oldu.
Buyurun.
Küçük bir hediye getirdik.
Niye zahmet ettiniz?
Buyurun, çok küçük bir şey kullanırsınız, beğenirsiniz umarım.
Sizin gelmeniz, gelmeniz bile bize hediye. Gerçekten.
Ya
Şöyle açalım.
Derya Hanım ne Düşünüp geldiniz gerçekten.
Şöyle bir şal getirdik size.
teşekkür ederim. Ama
Güle güle kullanın.
Örterim tabii.
güzelmiş.
Sizin
Kumaşı da
Güzel mi?
hediyeniz ne örtmüyor?
güzelmiş.
Güle güle güzel günlerde kullanın.
Hiç gerek yoktu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ay çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, hediyesini şey paketini sen açarsın.
Tamam, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizin gelişiniz hediyeydi. Ne gerek vardı?
İyi misin?
İyi diyelim, iyi olun.
Hadi bakalım.
Çok şükür, hamdolsun.
Teyzeciğim merhaba, nasılsın?
Sağ olun. Çok sağ olun.
Bugün Görme Engelliler Farkındalık Günü. O yüzden sizi ziyaret etmek istedik.
Hmm.
Hoş bulduk. İyi misin?
Yok, biraz keyfim yok. Nereye, nereye bakacağım?
Teyzeciğim, sana küçük bir hediye getirdik.
Nereye? Sağ ol, teşekkür, teşekkür ederim.
Şöyle. Açmana yardımcı olayım mı? Gel, birlikte açalım.
Allah razı olsun hepinizden.
Senden de.
Çoluğunuz çocuğunuz varsa Allah bağışlasın hepinize.
Amin. Böyle bir şal getirdik sana.
Çok güzel bir başörtü getirdik sana.
Şimdi dışarı çıkacağız ya, yemeğe gideceğiz ya, o zaman bunu takarsın, olur mu gelirken?
Evet, evet. Tamam.
Tamam.